Kolyeler.
Anne bana.
Tamam mı? Dur bir dakika oğlum. Şimdi bakın.
Boncuk.
Evet. Şimdi ben size bunlardan vereceğim. Ondan sonra durun, bunları açalım şu şekilde. Ondan sonra bunları iplere dizeceğiz. Bekle. Tolga. Anneciğim bu senin. Bir dakika.
Hemen kırmızı istiyor.
Zaten anneciğim bunlar aynı renk bak. Hayır daha değil.
Boncuk.
Şimdi bekle oğlum, öyle şey yapma, vurma bana bak.
Aa!
Bir tanesi senin anneciğim. Al bakalım ipi.
İstemiyorum.
Neden? Küstün mü?
Çünkü mama istiyor.
O zaman bak Melisa bir tanesi senin, tamam mı? Şimdi
Mama istiyor. Adım.
evet. Şimdi bakın çocuklar. Boncukları buraya bırakalım. Elemeyin sakın.
Tamam bilemeyeceğim anne.
Tamam. Şimdi bunları da şuraya koyalım.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bekle anneciğim. Önce bunlardan dizmeye başlıyoruz. Bu boncuklar sonra ben vereceğim bu boncukları. Siz şimdi bunlardan dizin bakalım. Haydi.
Anne, buraya koy.
Aa, bakın bak Melisa yaptı bile, gördün mü? Yapıyor Melisa bak. İpleri dizmeye başladı. Öyle değil, tek tek. Hadi bakalım Tolga, sen de geçir bunun ucundan anneciğim. Geçir bakalım oğlum. Nasıl geçirecek benim oğlum ipleri bir görelim. Bak şöyle tut anneciğim ipi. Heh, geçir şimdi anne. Heh, devam et Tolga. Bunu da geçir. Devam et anneciğim. Geçir bakalım. Melisa hani sen geçiremiyor musun yoksa?
Evet.
<gasps> Neden anneciğim? Şöyle tut. İpi böyle tutacaksın.
Anne bak. Ben tuttum bile burada.
Bak Tolga başarıyor. Sen de geçir şimdi kızım. Geçir bakalım anneciğim. Aferin. Aferin bak bak. Aa oğlum ne yapıyorsun? O kadar çok yapılmaz. Baştan.
O zaman ben de bundan koyayım.
Hayır hayır bak şimdi ben.
Anne, mama.
Sen yap hadi bakalım.
Ya anne, anne ya anne.
Hayır daha değil. Önce bunlardan.
Anne yapamıyorum bunları.
Işıklı burada kalacak.
Bak bunlar renkli renkli.
O zaman
Anne ben bunları yapamıyorum.
Yaparsın.
onu koy anne.
Yapamıyorum.
Tamam burada kalsın anneciğim bunlar.
Anne bunu burada kalacak.
Ama böyle
Tolga hayır hayır.
Böyle o zaman burada kalacak.
yapamıyorum ama anne.
Evet anneciğim bunları öyle uzaklara götürme.
Anne bunu.
Tamam bir dakika bunun içine koy o zaman.
Anne sen yap. Koymayacağım anne. Koymayacağım.
Tamam o zaman şurada kalsın, tamam mı?
O zaman burada kal.
Tamam o zaman burada kalsın. <laughs>
Tamam o zaman burada.
Ay karar veremiyoruz.
Anne bak ben başardım.
Tamam sen başardın, şimdi devam edeceksin.
Anne benim hepim geldi.
Burada ipin. İpin burada bak.
Yok.
Şimdi bununla takmaya devam et. Bak önce evet.
Bunu takmaya devam. Anne ben.
Önce bunları takacağız.
Bir tane bunu aldım.
Tabii tabii.
Ama istemiyorum, şunu istiyorum.
Önce. Tamam ne fark ediyor? Sen tak.
<laughs>
Al.
Evet, ne durumdasınız bakalım?
Anne bunu benim.
Melisa ne kadar yaptın?
Çok.
Ne kadar yaptın?
Çok.
Hayır Melisa biraz bunlardan şimdi.
Ya.
Bakayım, göster bakayım hangi yaptıklarını.
Anne bunlar senin.
Bunlar mı?
Evet. Bu da
Evet tamam.
Tolga, senin yaptıkların hangisi?
benim.
Benim kızıma aferin. Hadi bakalım. Tolgam da yapıyor. Becerikli çocuklarım. İpini düzelt.
Anne bunu düzelttim böyle.
Önce ipini düzelt.
Anne benim bakışımı çizdi.
Tamam düzelt. Tutayım.
Anne benim bakışımı.
Buraya koyayım. Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Bıçakla bıçak. Al.
Tamam. Aferin.
Yani.
Ay kızım bana hediye kolye yapıyor. Çok güzel oldu.
Şimdi ya. Bundan al. Onlardan yaptım mı? Ya. Ya. Ya.
Tamam tamam hayır bölüşüyoruz.
Ya.
Halasına göster babası. Hayır kendin bak.
Evet çocuklar, son durum nedir? Melisa göster bakayım ne kadar yaptın.
Kocaman.
Bakayım. Oo. Bayağı büyük yapmışsın Melisa, bravo. Tolga sen ne kadar yaptın oğlum?
Ya.
Bakalım. Evet. Az.
<laughs> Bak oluyor ama babası.
Tut.
Evet, oluyor.
Birazcık bu. Bu benim evim.
Tamam. Evet tamam senin ipin.
Ay.
Şimdi o orada kalsın ama.
Ah.
Tamam mı?
Düştü. Bana yapıştı. Bana yapıştı.
Tolgacığım istersen onlar kalsın öyle. Bak iplerimiz kalsın bir bütün olarak. Melisa anneciğim harika oluyor biliyor musun?
Buna burada kaldı.
Rengarenk çok güzel oluyor. Eline sağlık kızım.
Ah.
Yetenekli kızım benim. Hadi gel Tolga da yapar ki. Hadi anneciğim sen de devam et.
Ah.
Seninki de sade olsun erkeklere göre.
Boncuklar nerede? Baba bak benim büyük.
Erkeklere göre olsun seninki de.
Boncuklar nerede?
Çok güzel olmuş Melisa.
Bak bir kısmı burada, diğerleri senin elinde anneciğim.
Büyük. Boncuklar.
Evet.
Hadi bakalım kim önce bitirecek?
Boncuklar nerede?
Ben bitiriyorum zaten.
Kim kolyesini önce bitirecek?
Ya boncuklar.
Ben bitiriyorum baba.
Boncuklar istiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Boncuklar.
Hayır, onları şu an Melisa. Al bak bu da senin olsun.
Açtım.
Bekle şimdi iyice bunu yapalım, bağlayalım.
Nedir son durum? Melisa, bu kiminki?
Bak.
Bu Melisa'nınki. Melisa'nın kolyesi harika oldu.
Benim kime takı
Seninkini takalım anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Tolga senin nerede Tolga? Kolye?
Ha?
Bilmiyorum.
Bakalım.
Ne gittim. Ne ki ben gittim. Kayboldum.
Şöyle.
Kayboldum anahtar.
Ne oldu Tolga? Senin kolyen nerede?
Bilmiyorum, kayboldum.
Çünkü sen yapmadın değil mi? Yarıda bıraktın. İp orada. Evet devam. Ha, göster bakalım ne kadar yapmışsın sen. <laughs> Seninki bu kadar mı Tolgacığım? Getir bakalım buraya.
Ay bakın.
Bak aldım anne. Anne bak.
Evet, bunu Melisa yaptı.
Evet. Bu Melisa'nın Tolga'sı. Melisa sen mi yaptın bunu?
Evet.
Sen yaptın bunu değil mi?
Ben de
Ay çok güzel oldu.
Bravo.
yapacağım.
Tolga senin kolyene bakalım bir de. Ne kadar yaptın oğlum sen?
Ay bakmayacaksın.
Hiç.
Bakmayacaksın.
Sıfır.
Bakmayacağım çünkü yok. Melisa gel bakayım bir kere seninkini görelim tekrar. Böyle gel.
Böyle mi?
Dur bakalım. Evet öyle dur bakalım. Şöyle bakalım.
Ay kızımın kolyesine bakın.
Artık bunu almıyor.
Bu Melisa'nın yaptığı.
Ben artık istemiyorum.
Melisa bunu sen mi tamamladın? Bunu da Tolga mı tamamladı? Tolga bu ne böyle?
İstemiyorum.
İstemiyorsun yapmamışsın.